Merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Erling Haaland'ı alıyoruz. Uzun bir süre video gelmedi, altı gün civarında. Çünkü ben Erling Haaland'ı almak için para kastım arkadaşlar bayağı bir. Şimdi Erling Haaland'ı alıyoruz. Aldık. Takımımıza hoş geldi. bir nokta bir arttırır diyor. Yanımda arkadaşım var arkadaşlar. Bugün onunla maç yapacağız. Haaland'ı aldım.
Evet.
Ne kadar sarışınmış Haaland. on yedi numara on yedi numarası.
Benim şey, benim ondan dolayı en sevdiğim en genç oyuncu Haaland'dı.
Dur Deniz, ben Haaland'ı kadroya ekleyeyim şöyle bir. Şöyle. Ee, Wesley'i Ünder'in yerine, Cengiz'i Wesley'in yerine koyduk arkadaşlar. Hmm, şimdi Wesley'i koç yapıyoruz arkadaşlar. Oyuncu serbest bırakacağız. Erling Haaland'ı aldık arkadaşlar. Wesley de takımımızdan gidiyor. Teknik antrenör yapalım. Ve şimdi arkadaşlar Wesley için koçlarımızı kullandık. Tello ve Racice geldi arkadaşlar. Neyse, Tello yetmiş altı oldu. Racice de yetmiş iki. Arkadaşlar şimdi arkadaş maçına geç-, geçiyoruz. Deniz Kod her zamanki, tamam mı?
Ben,
Deniz Çaga, Deniz Tuğra.
ben girdim.
Dur bekle. Ben de giriyorum. Deniz. Arkadaşlar biz her zaman Deniz'le birlikte maç yaptığımız için kod altta çıktı. Hadi maç aranıyor. Hmm, bulalım, bulalım. Hadi bul.
Ben de oyun sunucusuyla beni takas edebiliyorum.
Ve geldi arkadaşlar. Rakibim Deniz. Rakibim saymam arkadaşlar. Benim en yakın sınıf arkadaşım kendisi.
Ama bu zamanlarda görüşemiyoruz o kadar.
Koronadan dolayı.
Bana da hiç benzetememişler ya.
Bence benzetmişler. Arkadaşlar teknik direktörümün adını maymun koydum. Çok saçma değil mi?
<laughs>
Ve Haaland maça başlıyor. Hop, Bale çok saçma bir yere attı arkadaşlar.
Bende de Bale var.
Re-, aynen rakibimde de Bale var. Hocam kırmızı kart.
Kartı bile yok.
Evet. Haaland. Haaland neden aldı Haaland? Vur Haaland.
Benim en sevdiğim en genç oyuncu Haaland ha, biliyor musun?
Tatar şunu aldı.
No, herkes Mbappe falan der ama ben Haaland diyorum.
Benim de en sevdiğim genç oyuncu Haaland.
Hmm.
Bazıları Alphonso Davies de der ama ben Alphonso Davies'i o kadar sevmiyorum gol atamadığı için. Ya.
Aynen ama adam da çok iyi oynuyor şeyde. Defansta.
Evet.
Bale, Bale çok uzaklardan bir deneme.
Ah, ah, çok, bu çok büyük.
Tatarşunu.
Neden böyle bir şey yaptın?
Ben basmadım yani, yanlışlıkla bastı.
Evet, orada da öyle pas vereceğim diye daha sonradan geliyor.
Bale, Uros Radic, Radic diyorum ya. Radic işte. Aman neyse ne.
Ya çok geriden verdi pası ya. Pasa bastı beş dakika sonra.
Havertz. Haaland'a giden topu alamıyoruz. Nogueira kesiyor. Borja. Bale. Bale'dan topu alamıyor kimse. Uros Racic aldı ama Bale geri kaptı topu. Bale kaçırıyor.
Bacaksız Bale dedim ben sana.
Benim Bale neden bacaksız değil o zaman? Neden o?
Bilmem, benim ben Bale'ı oyun başında aldığım için herhalde.
Ama senin Bale'ın benimkinden bir overall daha iyi.
Ama ben kendim yükselttim onu da ona bakılırsa.
Deniz kayıyor. Ee, hakem hiç faul vermiyor. Dokunuyor şöyle omzuyla. Hakem faul veriyor.
Aslında kaymadım. Oyun kendi kendine arada sırada ittiriyor. Bazenleri ben kendi isteğimle kayıyorum, evet. Ama ama oyun kendi kendine ittiriyor arada sırada.
Borja. Bale'a uzatmaya çalıştı ama Carvajal aldı. Carvajal Bale'dan sektirdi. Bale'dan seken top Racic'e gitti. Öyle de atak devam etti. Racic çok iyi bir defans. Bura, Borja. Borja. Borja bir sıfır. Borja Garcia.
Tuğra orada hata yaptı. Hata yaptım biraz.
Benim takım bugün Allah Allah diyor.
Ama işte Cengiz'i çıkart.
Haaland
Cengiz'le oynuyor mu?
oyna, oynuyor sağ kanatta.
Cengiz, Cengiz işte ön, önde olmalı senden.
Hayır.
Ö, alanda atsın da bir görelim onu.
Ve bir bir oluyor arkadaşlar. Bale'ın golüne hemen cevap geliyor.
Haaland'ı hiç benzetememişler ya.
Efendim?
Bence Haaland'ı hiç benzetememişler.
Arkadaşlar facecam açıyorum. Yok açmayayım ya da facecam açarsam daha çok donuyor.
Ben Haaland'ı hiç benzetemedim diyorum.
Bence güzel ya.
Çünkü ben,
Kaliteli oyuncu adam.
bence yorumlara yazsınlar.
Yorumlar açık. YouTube açarsa tabii yorumları.
Arada sırada açmamazlık oluyor, evet. Ben yazıyorum. Oradan bana da yazabilirsiniz belki. Orada Gulciyatın diye bir şey yazıyor. Oradan bana da söyleyebilirsiniz bir şeyler.
Da sadece kanalımda otuz abone var. Kim yazsın ki?
Ben o, o otuz abonesi senin ailendi. Üç, üç zaten benim.
Arkadaşlar Deniz yorum moderatörü yaptım zaten. Oradan
O nasıl bir şey ya? Ben onu hala anlayamadım.
Haaland'ın iki golü var. Haaland'ı göstereyim. Bakın arkadaşlar, Haaland böyle.
Turan yorum moderatörü nasıl bir şey?
Bilmem. Hadi başla.
Ha, ben tamam dedim.
İki değişiklik yapıyor karşımdaki rakibim.
Evet, Fazio.
bir sıfırdan iki bire döndüm Deniz.
Hı, hı. Ya benim şu yetmişlikler yok ya. Kafa topunda oynasak Tuğra ben seni yerle bir ederim.
Oh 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 oh.
Boş ver ya.
Deniz Oh No şarkısını söylüyor. Haaland seksen beş vuruyor. Tabii ki Haaland'la şut çekeceğim.
Ben onu söylemiyorum.
Haaland, Haaland gol üç bir.
Benim benim taktiğim var da ortaya yaptık, yaptıkları zaman işlemiyor benim taktik.
Arkadaşlar şimdi yorumlara yazmayın kendinden kötü rakiple oynuyorsun diye. Arkadaşlar benim D L S oynayan tek arkadaşım var. O da Deniz. Bu yüzden onunla oynuyoruz.
Zaten ben de daha yeni yükledim sayılır ama ben önceden de oynuyordum. E, Brawl Stars'a dönmüştüm bir ara.
Önceden oynuyordu arkadaşlar. Hesabını yenilemek istedi. Sildi, yükledi. Ama maalesef yenileyemedi.
Aha. Dün de sildim yükledim ama zaten yeniden şimdi kararımı değiştirdim. Zaten yaz tatiline gittiğim zaman bu oyunu sileceğim D L S'yi. Çünkü kuzenlerime gideceğim. Kuzenlerimde de var bu oyun. Ondan dolayı belki kuzenlerimle beraber oynarız diye.
Federico Fazio, Bale, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz çok güzel aldılar.
Burak Yılmaz hiç, hiç iş yapmıyor.
Ya.
Kay Kayıcı Deniz iş başında. Kader Adar Fazio. Fazio. Gareth Bale. Geri, geri, geri.
Marcelo.
Ben
Ayoze Perez.
gitsin. Git, gitsin, ben daha yeni aldım sayılır.
Haaland'a gidiyor mu? Haaland'ın pası kaç? Hızı kaç acaba? Haaland kafa gol dört bir.
Hmm. Alan Getri'de de geçti artık.
Evet.
Bende bir tane seksenlik var. Belki bende böyle diye biri var. Belki ona Z P antrenörü işte neydi onu şey
Devam ediyoruz arkadaşlar.
antrenör yaparım.
Haaland dördüncü golünü attı. beşe gidiyor Haaland.
Tamam.
Gol beş bir.
Kaleci Turan kaleciyi nasıl açıyoruz?
Kaleciyi C'ye basarak açıyorsun.
Tamam.
Niye? Tuğra, senin şu anda kaç elmasın var?
Benim bak bilmiyorum da var, az var herhalde.
yetmiş beş Tuğra, bence şey yap, yetmiş beş elmasa kadar biriktir. yetmiş beş elmas yaptığın zaman şey oluyor. Kendine ait bir logo seçebiliyorsun. Onda da adın Bayern Münih ya yani.
Özel forma alabiliyorsun.
Bayern Münih logo şeyini seç.
Hayır, özel forma alabiliyorsun bu arada.
Logosunu. Evet ama logo da seçebiliyorsun.
Ben formaya verirdim yetmiş beş elması. Ve beş bir kazanıyorum arkadaşlar Deniz'le olan mücadelemi.
Bence logo.
Maçın adı Erling Haaland ve beş golün sahibi. Görüyorsunuz skor tablosunda çok büyük bir yer kaplıyor.
Aa, otuz iki altın aldım. Dı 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 dı.
Kaç altın aldın Deniz sen?
otuz iki.
Ben yirmi bir.
İyi.
otuz iki altın almam bu arada imkansız.
E, aldım.
Bir maç daha yapalım mı?
Yaparız.
Tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için. Bu arada beş elmasım var.
Oo, benim, benim de kırk beş.
Arkadaşlar bugün Erling Haaland'ı aldık. Bu kadar. Yani başka bir şey yok. İyi seyirler.